Galatasaray'da orta alana yapılacak takviyede ilk hedef Hakan Çalhanoğlu. Milli futbolcunun bonservisi konusunda Inter'den kolaylık sağlanmasını isteyeceği öğrenildi.
Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu ısrarı sürüyor. Bir taraftan kaleci arayışına devam eden Sarı Kırmızılılar, diğer yandan da orta alana takviye yapmayı planlıyor. Bu bölge için transfer listesinin ilk sırasında Hakan Çalhanoğlu bulunuyor. Yeni sezonda Galatasaray'da forma giymek istediğini sarı kırmızılı yönetime ilettiği bilinen milli futbolcu için kulüpler bazında görüşmelerin kısa süre içinde başlaması bekleniyor. Inter'le yapılacak pazarlıklarda Galatasaray'ın en büyük kozu otuz bir yaşındaki futbolcu olacak. Transfer komitesi İtalyan ekibinin en az otuz milyon avroluk beklentisini aşağı çekmeyi amaçlıyor. Türkiye'de tatilini sürdüren Hakan Çalhanoğlu'nun bonservisi konusunda takımından kolaylık sağlamasını isteyeceği öğrenildi. Inter Kulübü Başkanı Giuseppe Marotta da Hakan hakkında açıklamalarda bulundu. Marotta, bir oyuncu gitmek istediğini söylerse kapı sonuna kadar açıktır. Bu sözlerim Hakan Çalhanoğlu'na yönelik, ancak onu günah keçisi ilan etmemeliyiz. Kendisiyle konuşacağız cümlelerini kullandı. Inter Başkanı ayrıca transfer dönemi resmen başladı. Yola devam etmek istemeyenler net bir duruş sergilemeli. Şu ana kadar hiçbir oyuncu ayrılma isteğini dile getirmedi, dedi. Galatasaray yönetiminin Hakan Çalhanoğlu transferini on beş milyon avroya bitirmek istediği ifade edildi.
Hakan Çalhanoğlu kulübüyle yaşadığı gerginliğe ilişkin açıklama yaptı. Inter'e asla ihanet etmediğini belirten milli futbolcu, her görüşe saygı duyarım, özellikle bir takım arkadaşımın ya da başkanımın görüşüne, ama saygı tek taraflı değildir ifadesini kullandı.
Eksik etmeyecektir.
Inter forması giyen Hakan Çalhanoğlu, takım arkadaşı Lautaro Martínez ve Başkan Giuseppe Marotta'nın kendisine yönelik sözlerine sosyal medya hesabından yanıt verdi.
İnşallah ilk olarak olur hedefime. İngiltere'ye attığım gol tarihte. İnşallah yarın da tarih yazarım. Tabii ki kolay.
Şampiyonlar Ligi finalinde yaşadığı sakatlığın ardından FIFA Kulüpler Dünya Kupası için Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğini belirten milli futbolcu, maalesef A B D'deki bir antrenmanda kasım yırtıldı. Bu sakatlık turnuva boyunca sahada olmamı imkansız hale getirdi. Orada olmamamın başka bir nedeni yok ifadelerini kullandı. iki sıfırlık Fluminense mağlubiyetine çok üzüldüğünü anlatan Hakan Çalhanoğlu, şu an sakat olsam da maçtan sonra moral vermek için birkaç takım arkadaşımı aradım, dedi.
Takım arkadaşı Lautaro Martinez ve Başkan Giuseppe Marotta'nın kendisi hakkında yaptığı yorumlara şaşırdığını kaydeden Çalhanoğlu, ağır sözler söylendi. Bölücüydü, birleştirici değil. Kariyerim boyunca asla bahane aramadım. Hep sorumluluk aldım. Ağrıyla da oynadım, zor anlarda hep ön saflarda oldum. Her görüşe saygı duyarım. Özellikle bir takım arkadaşımın ya da başkanımın görüşüne. Ama saygı tek taraflı değildir. Sahada da saha dışında da her zaman saygı gösterdim ifadelerini kullandı. Inter'e asla ihanet etmediğinin altını çizen milli futbolcu, burada mutsuz olduğumu hiç söylemedim. Geçmişte çok cazip teklifler geldi ama burada kaldım. Bu formanın benim için ne ifade ettiğini biliyorum. Yaptıklarımla da bunu gösterdiğime inanıyorum. Ülkemin kaptanlık bandını takma onuruna eriştim ve öğrendim ki liderlik en kolay anlarda parmakla suçlamak değil, takımının yanında durmaktır. Bu oyunu ve kulübü seviyorum. Gelecek ne getirir göreceğiz. Ama tarih her zaman dimdik duranları hatırlar. En çok ses çıkaranları değil açıklamasını yaptı.
Bir kaptan olarak açık bir mesaj veriyorum. Kalmak istemeyen hemen Inter'den ayrılsın. Inter için savaşacak. Burada gerçekten kalmak isteyenlere ihtiyacımız var. Giydiğimiz formanın önemini bilmek zorundayız dedi. Daha sonra sözü tekrar Marotta aldı. Maçtan önce Hakan hakkında daha ılımlı konuşan Inter'in patronu maç sonrası ses tonunu sertleştirip bir oyuncu gitmek istediğini söylerse kapı sonuna kadar açıktır. Bunu Lautaro söylemedi ama ben söylüyorum. Bu sözlerim Hakan Çalhanoğlu'na yönelik. Ancak Çalhanoğlu'na günah keçisi ilan etmemeliyiz. Kendisiyle konuşacağız. Transfer dönemi bugün resmen başladı. Yola devam etmek istemeyenler net bir duruş sergilemeli. Şu ana kadar hiçbir oyuncu ayrılma isteğini dile getirmedi dedi. Hakan Çalhanoğlu'nun da hemen cevabını şöyle kısaca sizlerle paylaşayım. Dün kaybettik ve bu canımı yaktı. Sadece bir futbolcu olarak değil, gerçekten takımıma değer veren biri olarak üzüldüm. Şu an sakat olsam da maçtan hemen sonra birkaç takım arkadaşımı aradım moral vermek için. Çünkü gerçekten önemseyince bunu yapmam gerekiyordu. Beni asıl şaşırtansa sonrasında söylenen sözler oldu. Ağır sözlerdi, bölücüydü, birleştirici değil. Kariyerim boyunca asla bahane aramadım. Hep sorumluluk aldım. Ağrıyla da oynadım. Zor anlarda hep ön saflarda oldum. Lafla değil icraatla konuştum. Her görüşe saygı duyarım. Özellikle bir takım arkadaşımın ya da başkanımın görüşüne, ama saygı tek taraflı değildir. Sahada da saha dışında da her zaman saygı gösterdim ve inanıyorum ki futbolda da hayatta da gerçek güç özellikle duygular yoğunken saygı göstermektir. De uzun da bir açıklaması var.
Şimdi tabii dün de biraz konuştuk ama sonrası daha da gelişti. Ee, biz yayından çıktıktan sonra da gelişti. Eşinin açıklamaları var.
Evet.
Ben e, Hakan'ın gemileri yaktığı değerlendirmesine katılmıyorum. Hakan'ın bu açıklaması, geniş açıklaması, e, Kaptan Lautaro'nun da açıklaması, dün özetleri söylemiştik. Geniş açıklamalara bakınca E, ben bir mücadele veriyorum diyor Hakan ve mücadeleyi bu takımda geldiğimden beri veriyorum. Takımın önemli parçasıyım. Olmaya da devam edeceğim diyor. Hakan'ın açıklamalarında eğer öyleyse giderim arkadaş diye bir şey yok. Bu açıklamada bana bunu nasıl yaparsınız ben gidiyorum diye buna benzer bu mealde diyelim eski Türkçeyle yani hatırlatan bir şey olur ise olsaydı o zaman gemileri yaktı Galatasaray'a gidiyor diyebiliriz ama ya da başka bir takıma. Ama bu açık Hakan'ın yaptığı açıklama, ben buradayım, savaşmaya devam edeceğim, takımımı seviyorum, takımımla birlikteyim. Ee, bana yönelik yapılan açıklamaları da haksız buluyorum. Geçmişteki performansımı, bu kulüple olan aidiyetimi düşünürseniz diyor.
Evet.
Hakan bu kulübe gelirken e, imza parası almadı.
Almadı.
Bir basit örnekti, bir tarafa koyalım. Yani
Şimdi otuz milyon euro istiyor Inter bonservis için.
o Inter, ben de olsam isterim. O seviyede bir oyuncudan bahsediyoruz çünkü. Bu hani vay sen bizden iste yaparsan biz de böyle yaparız değil. Ee, Hakan Çalhanoğlu e, Galatasaray flörtü diyelim ortaya çıktığında iki ay öncesinden bahsediyoruz. Kayıtlarda var. Ben burada kaynak olarak Senad'ı göstererek ki Senad'ın İtalya ile olan e, İtalya futboluyla İtalya'daki dostlukları, arkadaşlıklarını
Birlikte olabiliriz o yayında. Galiba birlikteydik.
olabilir. Evet, Senad, daha o zaman söylemişti Senad, gazeteye yazmıştık. Eğer gitmesini istiyorsa İtalyanlar yirmi beş ile otuz beş milyon euro arasında bir bonservis kafalarında planlıyorlar demişti. Da o zaman. Yani o zamandan aslında Inter Kulübü, Hakan Çalhanoğlu onlar için önemli bir oyuncu, değişmez oyuncu, on birin en önemli oyuncularından bir tanesi. Hocaya sorsan o da aynı söyleyecek. Böyle önemli bir oyuncusu için biçtiği e, bonservis bedeli bu. Yani yeni bir şey değil bu. Vay bak sen bize böyle yaptın Avusturya, biz seni çok ucuza bırakacaktık. Bak bunu yaptığın için al değil yani. Böyle bir ne diyelim restleşme ortada yok.
Hı hı.
İkincisi hocanın, başkanın açıklamaları son derece diplomatik açıklamalar. Ben öyle görüyorum. Yani başlangıcı ve sonuna baktığınız zaman bir, hiçbir kulübümüze hiçbir oyuncuya bir talep gelmedi diyor. Galatasaray'ın e, Hakan Çalhanoğlu'nu transfer edebilmesi için ana nokta sözleşmeli bir oyuncu olduğu için, hatta iki yılda kaldığı için gidip tık tık kulübün kapısını çalıp izin verirseniz biz bu oyuncuyla görüşmek istiyoruz.
Kulübüyle.
Ayrıca siz de bu oyuncuyla ilgili ne talep ediyoruz sorması gerekir. Böyle bir şey olmamış. Başkan öyle söylüyor. Hiçbir oyuncumuza gelmedi. Hakan da bizim oyuncumuz diyor. Hani eleştirilere katılabilirim, olabilir belki ama diyor bu bir kişisel görüş noktasında söylüyor. Kaptana gelince sonuçta kaptanı şöyle değerlendirmek lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Başkanı ve kulübü bir tarafa bırakarak bir e, sporcu oyuncu kimliğiyle lig bitti, tam dinleneceğiz dediler. Şampiyonlar Ligi finali oynadılar. Ya altmış beş maç mı ne acayip bir e, maç trafiği izlediler. Dinleneceğiz derken oraya gittiler. Hakan gelmedi sakat olduğu için.
E, teknik direktör değişikliği.
Falan bir sürü şeyler. Bu etkilemiş olabilir. Ee, bazen takım içinde böyle şeyler konuşulur. Ben ben de zamanında e, takım oyuncusuydum. Takım içinde gelmeyen, kayrılan demiyorum bak, gelmeyen, sakat olup da sakat olmayan, sakat olmayıp da sakatım diyen. Hakan'ı bu konuda sakat değildi falan demiyorum bak, yanlış anlaşılmasın. Kendi üzerimden genel değerlendirme yapıyorum.
Kaptan gözüyle baktı.
Evet, öyle içeride acayip konuşmalar olur ve etkilenebilirsiniz. Ben kaptanın açıklamaları böyle. Sezon başlar, Hakan takımıyla birlikte e, kampa gider, çıkarlar. İlk görüntüde kaptanla Hakan sarmaş dolaş tokalaşma görüntüsü verilir. Ya yirmi dört artı altı da koysak otuz kişi, otuz ayrı ego, otuz ayrı bakış açısı, otuz ayrı, e, o kadar olmasa bile en az on beş ayrı kültür diyebiliriz falan falan. Yaşam şekli, her şey diye. Bunların hepsinin ortak olduğu, bir birleştirdiği noktada elbette ki farklı görüşler, farklı düşünceler, eksik, yanlış e, ifadeler ortaya çıkacaktır. Bu da onlardan bir tanesi.
E bir de belki evet sizin yaklaşımınız şu anlamda da daha farklı bir bakış açısı. Yani baktığımızda çünkü bir de Inter takımını biz düşündüğümüzde e, final oynuyorsunuz, hep finalde kaybediyorsunuz. E, günün sonunda orada da artık oyuncuların da yeni sezonda acaba e, yeni bir meydan okuma isteyecekleri başka takımlar olabilir mi diye biraz takım içerisinde de böyle niyetler var.
Aynen öyle.
Dolayısıyla onu bir arada tutmak için de bir e, denir ya, onların içindeki e, gücü uyandırma adına da yapılmış bir konuşma da olabilir.
Aynen öyle. Bu sezon, biten sezonda Avrupa'da en yüksek, bence en yüksek travmayı yaşayan kulüp oldular. Şampiyonlar Ligi finaline çıktınız, kaybettiniz. Hem de acayip bir skorla ve bir tarihe geçecek bir e, maçla kaybettiniz. E, tam e, ülkenizde, İtalya'da e, ulusal, onların ulusal, ulusal liginde şampiyon oluyoruz olacağız derken çat, Napoli ensenize tokatı vurdu. Orada kaybettiniz. Hı hı. Bunların üstüne hiç olmazsa ilk defa organize edilen çok büyük bir e, FIFA'nın ifadesiyle diyelim kupada en azından o kupayı alalım, finale gidelim derken hiç beklenmedik. Bence beklenmedik biçimde. Ben öyle düşünüyorum. Kaybettiniz. Orada da hayal kırıklığı yaşadınız. Bunların üzerinden bir kaptanın hani böyle bir yaklaşımı söylemesini hiç de şaşırtıcı bulmuyorum. Yani vay arkadaş e, şeye gitti, daha öyle konuşuyorlar.
Evet.
Adam e, ta, tedaviye gittim dedi. Abi baktık ki Bodrum'da çıkmış, tatilde çıkmış. E, görüntüler falan da var. Bu konuşulur. Ben de olsam, sen de olsam, bir başkası da olsa kendi aralarında bunu konuşurlar. Hele ki o ortamda izliyoruz maçları. Bunun konuşulması kadar doğal bir şey olamaz. İnsani bir durum bu yani. Ben burada ölüyorum, ter içindeyim.
O, ona bak denizde tatil yapıyor. Hani sakattı. Bunlar mutlaka konuşulur. Galatasaray'da da olsa konuşulur. Fenerbahçe'de de olsa başka yerde de konuşulur. Öyle bir şekil gelmiş ortaya yani. Yapacak hiçbir şey yok. Bu konularda Hakan'a haksızlık ediliyor olsa dahi konuşulur. Ve kaptan da bunu çıkartıp söyler. Ama bence göreceğiz bak yani hı hı. E, Galatasaray'a transfer ihtimali var mıdır yok mudur? Bir süre daha var, göreceğiz. Galatasaray'ın bir resmi teklifi olursa duyarız zaten de. Ama eğer bu transfer olmaz ise, ki ben düşük ihtimal görüyorum.
Olmaz.
Olmaz ise evet e, Inter'in kampının ilk gününde kaptanla Hakan e, yan yana fotoğraf verirler.
Kesinlikle olabilir.
Görürsün.
Şöyle bir e, gazetelere yansıyan haberlere de bakalım sevgili seyirciler. Hakan Çalhanoğlu ile ilgili. Şöyle hızlıca geçelim sonra çünkü Osimhen'le ilgili de haberimiz var. Onu da isterseniz sizlerle paylaşalım. E, Hürriyet gazetesinin haberini ekrana getirelim. Inter'de Hakan depremi, ismi uzun süredir Galatasaray'la anılan başarılı oyuncu tarih ses çıkaranları değil dik duranları hatırlatır dedi. Fotomaç gazetesine geçelim. Nasıl yansımış bu haberler? Aslan Yürek, çocukluk aşkı, Lautaro'dan hoşça kal mesajlar. Hakan Çalhanoğlu adım adım Galatasaray'a yaklaşıyor Aslan Yürek şeklinde habere yer vermiş. Milliyet gazetesi, Çalhanoğlu'nda uçurum var. Kulübü Inter'le Hakan Çalhanoğlu arasındaki ipler kopma noktasına gelirken İtalyan kulübünün bonservis beklentisi otuz milyon euro. Galatasaray'ın tecrübeli futbolcu için en fazla on beş milyon euroya çıkacağı belirtildi. Hakan ise bedelsiz geldiği kulüpten anlayış bekliyor, kolaylık sağlanmasını bekliyor. Sabah gazetesi de nasıl bir manşet vermiş? Hemen Sabah gazetesine de bakalım. Çocukluk aşkı Cimbom'a gelmek isteyen Hakan Çalhanoğlu Inter'le yol ayrımında Aslan'a koşuyor. Her yaz konuştuğumuz Hakan Çalhanoğlu transferi bakalım bu yaz nasıl sonuçlanacak? Onu da hep birlikte göreceğiz.
Bence sevgili Bülent Tümürlenk bu konuyla ilgili çok güzel bir yazı yazmış bugün sabahta. E, neyin nasıl olabilme ihtimallerini son derece güzel ortaya koymuş. E, <clears throat> kendi adıma söylüyorum. Keşke olsa milli takım kaptanımızı Galatasaray'da görsek <clears throat> çok katkı sağlar. Ama ben bu transferin olabilme ihtimalini çok zayıf görüyorum. Ee, evet, gönül kırgınlıkları var, olacaktır. Ee, Hakan Çalhanoğlu'nun eşinin açıklaması da son derece zarif ve son derece yerli yerinde. Ee, o da tabii eşini desteklemesi kadar doğal bir şey olamaz.
Sevgi.
Ama ben öyle görüyorum yani. Bu açıklamayı yapması da gerekiyor muydu? E sonuçta eşi elbette yapacak. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Kocasına destek vermiş, hayat arkadaşına destek vermiş.
Bir süre sonra çok çabuk bu tür. E, medyada çıkan haberler biraz tabii hem İtalyan medyasında hem Türk medyasında çıkan haberler birazcık tabii e, bu e, ateşin altına odun atacak.
Şimdi öyle açıklamalar gelince böyle haberlerin olması da çok normal.
Odun atacaktır yani üzerine hep genel yorumlar yapıl, bizim şu anda yaptığımız gibi genel yorumlar yapılacaktır. E, Galatasaray gözüyle bakan e, gazeteciler, YouTube'çular öyle diyorum ben, e, daha farklı değerlendireceklerdir. Aman iki üç tık gelsin bizi seyretsinler diye olmayan şeyi abartacaklardır. Hep o yapılıyor biliyorsun. Geliyor gelecek yolda Hakan konuştu konuştu. Ya bence en önemli detaylardan bir tanesi Sayın Dursun Özbek'in açıklamasıdır. Dursun Özbek dedi ki ben dedi milli takım kaptanıyla karşılaştım. Hakan Çalhanoğlu'nun transferi ne oluyor diye soruldu benzer. Ya, milli takım kaptanı bana merhaba dedi. Galatasaraylıymış o da. Ne güzel. Ben de merhaba dedim. Bundan daha doğal bir şey olabilir mi diyor. Şimdi böyle bir değerlendirme, böyle bir açıklama varken, böyle bir Galatasaray'dan bir durum bakalım e, açıklaması varken diyelim öyle şeyler çıkıyor ki o zaman ortaya şu geliyor. Milan, Inter'in sözleşmesi futbol, sözleşmeli futbolcusuna Galatasaray kulüple görüşmeden e, kapısını çaldı, transfer teklifi yaptı gibi. Bu, bu böyle bir şey çıkıyor. Bak şu medyaya.
Zaten Sayın Dursun Özbek başka e, platformlarda da söyledi. Mesela Hakan Çalhanoğlu ile konuşmamız yanlış anlaşıldı. Başkasıyla telefonda konuşuldu. Ben de nasılsın dedim.
Aynen öyle.
Benzer açıklamaları sonrasında da yaptı.
Aynen öyle. E, Inter'in başkanı diyor ki bize hiçbir teklif gelmedi. Hiçbir oyuncumuza diyor. Bir kere bunu da vurguluyor. Hı hı. İşin bir transfer etiği, bırak transfer etiğini, kuralı var. Önce kulübe gideceksin, teklifini göndereceksin ya da teklifini göndermeden önce niyet mektubunu yollayıp ben bu oyuncuya talibim, siz bu oyuncuyu satmayı düşünüyor musunuz? Evet, beş liraya satıyoruz. Hayır, hiçbir şekilde satmıyoruz. Oyuncuyu elimize tutacağız. İki tane yanıtı var yani. Böyle bir başvuruda olmadığına göre bunu Galatasaray üzerinden okumak, yani niyet okumak bu ama biraz kulübe de bence oyuncuya da zarar veren e, niyet okuması.